Şimdi buradaki kullandığım bütün kontrolleri arkadaşlar referanslarını burada oluşturmam lazım. Neler var? Siz verdiğimiz isimleri söyleyin arkadaşlar. Edit text neydi? ET taksit sayısı değil mi? ET taksit sayısı. Lineer layout'um var iki tane. Bir tanesi arkadaşlar panel taksit sayısı. Değil mi? Bir tanesi de panel taksitler. İki tane var. Yani biri şu arkadaşlar. Biri şuradaki bakın lineer layout'um taksit sayısı. Bir tanesi de altta taksitleri gösterdiğim arkadaşlar panelim. Bakın PNL taksitler. Başka neyim var? Radyo grubu kullanabilirim. Radyo grubu da alayım. Radyo grubun adı neydi? Radyo grubun adı Radyo GRP. Yani radyo grubu kullanmayabilirim de istek bana kalmış. RadioButton neydi arkadaşlar? Radyo taksit, radyo taksit, bir de radyo tek çekim vardı. Radyo tek çekim vardı. Başka bir şey var mıydı arkadaşlar? Tık tık tık. Bunlar. Şimdi bunlara bir de geliyorum buraya. Public void init diye bir tane metot oluşturuyorum arkadaşlar. Bunların hepsinin başlangıç değerlerini burada oluşturacağım. Bir tanesini yapayım, diğerlerini de videoyu durdurayım arkadaşlar. Aynı şeyler olacağı için. Edit text için geliyorum. Et taksit sayısı eşittir find view by id r.id.et taksit sayısı. Yani benim tasarım tarafında eklediğim kontrolle burayı eşleştiriyorum. Diğerlerini de sadece kopyalayacağım, yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bütün değerlerimin başlangıç değerlerini oluşturdum arkadaşlar. Referanslarını ekledim. Ondan sonra geliyorum, bakın şu an init metodu pasif. Neden çağırmadık bu metodu? OnCreate'in içerisinde arkadaşlar hemen geliyorum, init metodunu çağırıyorum ve başlangıç değerlerini oluşturdum hepsini. Yapalım. Arkadaşlar butonu eklemedik. Bakın geliyorum burada butonun onClick'ini burada oluşturuyorum. Hemen alta geldim. OnClick diyorum. Bunu da unutmamak için ara ara kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapalım buraya? Btn taksitlendir alt tire click diyorum arkadaşlar. Alt tire click diyorum. Bunun orada yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar gelip burada buton tanımlamaya falan gerek yok. Ama yine de yapalım istiyorsanız. Buton neydi ismi? Btn taksitlendir click.
Pardon, ID'sini çekecektim. Yanlış yazdım. Btn display diyeceğim. Buna da taksitlendir diyelim. Tamam. Ama bunu kullanmayacağım yani. O yüzden çok bir gerek yok. Arkadaşlar, ilk yapmam gereken şu. Bakın, başlangıçta tek çekime tıkladığımda bu alttaki Edit Text ve taksitlendir butonu gözükmeyecek. Taksitlere tıkladığımız zaman gözükecek. İlk yapmamız gereken bu. Hangisine tıkladığını yakalamamız. Bunun için daha önceki videolarımızda da var arkadaşlar. Derslerde de işledik. Birden fazla yöntemimiz var. Mesela ikisinden bir tanesini de seçebilirim arkadaşlar. Diyorum ki radyo tek çekim nokta set on checked change listener. Yani işaretli durumu değiştiğinde, radyo tek çekimin işaretli durumu değiştiğinde new diyorum, ctrl boşluk on checked change listener arkadaşlar. İçerisine geldim. If diyorum. Pardon. If neydi? Radyo tek çekim nokta is checked. Eğer radyo tek çekim işaretliyse bunları yap. Else if bu sefer ne olacak arkadaşlar? Radyo taksit nokta is checked. Is checked biliyorsunuz true ya da false değer döndürüyordu. Hangisinin tıklandığını buluyordum. Eğer radyo taksitlendir arkadaşlar seçiliyse bunu yap. Ne yapıyorum? Bunları buraya kopyalıyorum. Bu direkt durumu aldı arkadaşlar. Bizim aslında ne yapmamız gerekiyordu? Tıklandığında bu işleri yapmamız gerekiyordu. Şimdi deniyorum. Geldi herhalde. Tek çekim taksitle yapıyorum arkadaşlar. Geliyor. Tek çekim yapıyorum, gidiyor. Taksitle yapıyorum. Tek. Demin yaptığımız örnekte, yani demin yapmaya çalıştığımızda ben var olan durumu alıyordum arkadaşlar. Var olan durumu alıyordum. Ama aslında benim bu işi yaptığımda, tıkladığımda, yani bunların seçimleri değiştiğinde bir iş yaptırmam lazım.
Değişimi alıyor.
Değişimi algılaması lazım. O yüzden set on checked change listener'ın içerisinde yapmak durumunda kaldım arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız iş neydi arkadaşlar? Burada edit text'e herhangi bir değer yazıp taksitlendir butonuna bastığımızda aşağıda checkbox'ın görünmesini istiyorum. Yapılması gereken işlemler var. Init böyle kalsın. Alt tarafta. OnCreate'in dışındayım arkadaşlar. Bakın, OnCreate'in dışına geldim. Benim <clears throat> taksitlendir butonunda şeyimin adı neydi? Butonumun adı onClick neydi? Taksitlendir click. Geliyorum. Kopyaladım bunu. Public void Btn taksitlendir click dedim. İçerisinde ne dönecekti arkadaşlar? Bir view dönmesi gerekiyordu. V dedim. Aç kapa parantez. İşte buton taksitlendire tıkladığında yapılması gereken işlemleri bunların içerisine yazmam gerekiyor. Burada view arkadaşlar, yani V bahsi geçen buton. Parametre olarak bunu almam gerekiyor. Edit text'e herhangi bir değer girmeyip butona bastığımda beni uyarması lazım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Buraya edit text'in adı neydi? Et taksit sayısıydı arkadaşlar. Et taksit sayısına girilen değer neydi? Bakın. Et taksit sayısı nokta get text nokta to string. İçerisine girilen değer string değil mi arkadaşlar? Bunu ne yapıyorum? Kestim. String veya stringimi yukarıda oluşturayım. Her yerden ulaşılabilsin diye. String giriş diyorum. Geldim buraya. Giriş eşittir diyorum. İçerisine girilen değeri giriş diye bir tane string değişkeni attım. Ondan sonra geliyorum. If diyorum. Giriş nokta match eğer boşsa, yani girişteki değer boşsa ne olacak arkadaşlar? Bir uyarı olsun. Toast mesajı olabilir. Toast. Toast'u kullanırken de arkadaşlar burada this değil context döndürüyordum. Onun için de bir context ekledim buraya. Context, context eşittir this diyorum. Bulunduğum yerin referansını döndürüyorum arkadaşlar. Burada da context çağırıyorum. Uyarım ne olacak? Lütfen sayısal bir değer giriniz. Sayısal bir değer giriniz. Peki bunu yaptıktan sonra arkadaşlar alttan devam etmemesi için, bu metottan çıkması için ne yapmam gerekiyor? Şimdi çalıştırayım hemen bunu. Çalıştırırken tam bu uyarıyı verecek. Uygulamamı çalıştırıyorum. Herhangi bir şey yazmadım. Herhangi bir şey yazmadım. Taksitlendire tıkladığımda lütfen sayısal bir değer giriniz diye beni uyarıyor. Güzel. Fakat arkadaşlar onun altına da bir tane daha toast mesajı yapayım. Bunun altına gidememesi lazım. Bunun altına gidememesi lazım. Alta gitti diyelim. Alta gitti. Bu da toast mesajı. Bu mesajı verecek mi? Neticede çünkü ben bundan sonra alt tarafa gelip işlemler yapmam lazım değil mi arkadaşlar? Bu alta gidememesi lazım. Heh.
Geldim bakın buraya. Hiçbir şey yazmadım. Taksitlendir butonuna bastım. Lütfen sayısal bir değer giriniz diyor. Ardından alta gitti. Bu alta gitmemesi lazım. Alta gitmemesi için arkadaşlar geliyorum. Hemen if'in içerisinde return diye döndürüyorum. Yani adam eğer boş bir karakter giriyorsa alttaki işlemlere hiç uğramaması lazım. Bir daha bir şeyler yazıp tekrar butona basmam lazım. O yüzden return'le geri döndürüyorum. Bak, return'den sonra tekrar çalıştırıyorum. Artık bu alttaki işlemleri yapmayacak. Geldi. Hiçbir şey yazmadım. Taksitlendir butonuna bastım. Lütfen sayısal bir değer giriniz. Bakın sonrasında herhangi bir uyarı almadı. Return'le ne yapıyorum? Bu btn taksitlendir click metodundan dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Gerçekten kritik yani bu.
Hocam return'den çıktıktan sonra ne oluyor?
Bunu es geçmeyin. Ne oluyor? Adam bir daha değer giriyor. Ondan sonra bir daha taksitlendir butonuna basıyor. Tekrar metot çalışıyor.
Yani sonuç olarak tekrar yukarı mı çıkıyor? En başa mı çıkıyor?
Yani çıkıyor. Buradan çıkıyor.
Ama şimdi sil.
O zaman bu alt tarafı kaldırdım. Alt tarafı kaldırdım. Şimdi arkadaşlar sayısal bir karakter girildiğinde ne yapılmasını istiyorsam buraya hepsini gireceğim arkadaşlar. Ne yapmam lazım? ET taksit sayısına girilen değeri almam lazım. Fakat arkadaşlar girilen taksit sayısı ne? String. Benim bunu integer'e çevirmem lazım. Yani şöyle diyeceğim arkadaşlar. Int taksit sayısı. Int taksit sayısı eşittir diyeceğim. Şu değeri almam lazım ama bu değer arkadaşlar gördüğünüz gibi integer bir değer. Yani şurada, pardon, şurada yazan değer string bir değer. Bunu integer'e çevirmem gerekiyor. Bunun için ne yapıyordum? Integer nokta parse int diyorum ve bu değeri alıyorum. Yani artık ne oldu? Bu if'in içerisine hiç girmedi. Çünkü sayısal bir değer yazdım. Girdiğim 5 değerini aldı. Taksit sayısı artık 5 oldu. Geliyorum sonra if diyorum. If taksit sayısını kontrol etmem lazım. Adam eksi bir değer de girebilir. Değil mi? Eğer diyeceğim taksit sayısı büyük büyük sıfırsa, değil mi arkadaşlar? Taksit sayısı büyük sıfırsa for döngüsüne gireceğim artık buraya. Checkbox'ları oluşturacağım yani. Anca bu durumda checkbox'ları oluşturmam lazım. Adam eksi bir değer girecek. Onu ne yapacağız? Onu da kontrol etmemiz söyleyeyim. Adam number yerine number decimal girer. Decimalde eksi değer kabul ediyordu mesela. Hani şu anda number'da sadece eksi değeri kabul etmeyebilir ama number decimal durumunda düşünebilir. Veya onu hiç yapmadı. Eksi değerin girilebileceği bir durumda ikinci bir kontrol de buradan sağlayabiliriz.
Yine de kontrol edelim.
Zararı yok. Faydası var. Box'ları nasıl oluşturuyorduk? Geliyordum ben buraya. İşte checkbox chk eşittir new checkbox diyorduk arkadaşlar. Ne diyordu bana? Context. Zaten ben context oluşturdum. This'le de bu işi kurtarabilirim ama context diyorum. Yazdım.
Ondan sonra geliyorum arkadaşlar. İçerisine bir değer atalım. Ck nokta set text. Buraya ne diyorduk arkadaşlar? İşte mesela şöyle yapalım. Birinci taksit sayısı. Birinci taksit mi diyeyim arkadaşlar? Birinci taksit yazayım. Birinci taksit sayısı yazmayayım. Birinci taksit diyeyim. Bu şekilde bakın çalıştırayım. Normalde biz döngüyle hepsini getirmemiz lazım. Ben şu an döngü olmadan sadece bir tane gösteriyorum. Arkadaşlar çalıştı. Bakın 1 yazdım. Taksitlendire bastığımda bu işlemi gerçekleştirdikten hemen sonra hangi panelin içerisine ekleyeceğimizi belirlememiz lazım arkadaşlar. Pnl taksitler nokta add view diyorum. İçerisine arkadaşlar CYK'mı ekliyorum. CYK gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Çünkü ben bu CYK'yı nerede tanımladım? If'in içerisinde tanımladım. Direkt buraya alıyorum arkadaşlar. Şu an çalışacak. Oluşturuyorduk. Ondan sonra panelin içerisine ekliyorduk ya arkadaşlar. Durdurayım. Bakın şimdi geldi. Atıyorum 1 yazdım. Taksitlendire bastığım zaman 1 geldi. Bunu sileyim arkadaşlar. 10 da yazsam yine bir tane gelecek. Bu sefer alta bir tane daha eklendi. İçindekileri silmedim. Alta bir tane daha eklendi. 20 de yazsam gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane geliyor. Çünkü ben ne diyorum? Eğer taksit sayısı sıfırdan büyükse bir tane ekliyor. Ben ne yapacağım? Taksit sayısı kaçsa for döngüsüyle o kadar oluşturacağım. Hemen geliyorum, bakın şu kodları kopyaladım. Şu kodları kopyaladım. Daha doğrusu kestim bu kodları. For diyorum. Int i eşittir 0. I küçük ne olacak arkadaşlar? Taksit sayısı. Taksit sayısı. I artı artı. İçeriye geldim. Şu kodları yapıştırdım arkadaşlar. Bu sefer artık birinci taksit demeyeceğim. Birinci taksit demeyeceğim. Ne olacak arkadaşlar? I artı i'inci taksit. Ama i'inci taksit dediğim zaman ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Sıfırdan başlayacak. I sıfır olduğu için. Bir gösterelim, ondan sonra devam edelim bence. Ufak bir değişiklik yapmam lazım for döngüsünde. Bunun için arkadaşlar bakın buraya 5 yazdım. 5 tane gözüktü ama sıfırdan 4'e kadar gitti. Neden? Çünkü ben i dediğimde burada sıfırdan başladım. Bunun için ne yapmam lazım? Ya i artı 1 derim burada. Bak ya i artı 1 derim. Heh. Ya böyle yaparım. Birinci ihtimal bu. Bunu da göstermem gerekiyor. Ya da arkadaşlar birden başlatırım. Burada da eşittir derim. Aynı şey.
Birden başlatırım, eşittir derim. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Bakın 5 deyip taksitlendir butonuna bastığım zaman 1'den 5'e kadar gidecek. Yine değişen bir şey olmayacak. Tam da benim istediğim gibi oldu. 1 ile 5 arasında devam edecek. Şimdi arkadaşlar, buradan bir tanesini tıkladığımda 3. taksit yazmasını istiyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini seçtiğimde. Bakın oluşturduğumun hemen altına geliyorum. Şurayı uyarayım. Diyorum ki checkboxlar için event handler, olay yakalama. Hemen geliyorum buraya arkadaşlar. Ck nokta set on checked change listener. Yani işaretli durum değiştiğinde new on checked change listener. Oluşturduğum yerin hemen altına geliyorum. Ne var burada? Is checked arkadaşlar. If diyorum. Is checked. Eğer işaret seçiliyse <clears throat> giriyorum içerisine. Bir tane toast mesajıyla göstereceğim. Context döndürüyor. <clears throat> İçeride ne döndüreceğim arkadaşlar? Benim derdim ne? Üçüncü takside tıkladıysan üçüncü taksit yaz. O zaman ne yapıyorum? Bak burada buton view var ya arkadaşlar. Bu bahsi geçen tıklanan checkbox. Geliyorum buraya. Buton view nokta get text diyorum arkadaşlar. Üzerindeki text'i göster. Buton view'ün üzerindeki text neyse onu göster. Bakın çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar geldi. 3 diyorum. Tıkladım, 3 tane geldi. İkinciyi tıklıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci taksit. Normalde dediğim gibi yani burada RadioButton olmalı. Radyo butonları da biz linear layout'un içerisinde değil, radyo grubun içerisinde almamız lazım. İçerisinden sadece bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Ama bu derste bir yaptığımız bir örnek olduğu için arkadaşlar burada RadioButton kullandık. Alt tarafta da checkbox. Birden fazla kontrolü bir örnekte kullanabilmek adına böyle yaptım. Normalde burada da RadioButton kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.